Ubeydi Gazi İlkokulu Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan çocuklar. Ee, uzun süredir matematik videolarına ağırlık veriyorduk ancak fen bilimleri konusunda biraz geri kaldık ünite olarak. Ondan dolayı e, sıklıkla fen bilimleriyle ilgili video çekmeye başlayacağım. E, isterseniz kaldığımız yerden devam edelim. İlk birinci ünitenin başlarını e, işlemiştik. Yer kabuğumuzun e, yapısını, e, katmanlarını işlemiştik hatırlarsanız. Şimdi de e, kayaçlar, mineraller, madenler nelerdir? Onlarla ilgili e, videomuza başlayalım çocuklar. Birinci ünitenin ikinci videosuna başlıyoruz. E, kayaçların birbirinden farklı gözükmesini sağlayan maddelere mineral diyoruz. E, bu önemli çocuklar. Karşımıza çıkacak e, bir şey özellikle testlerdeyken. Şöyle işaretleyelim. Mineral neymiş? Kayaçların birbirinden farklı gözükmesini sağlayan e, maddelermiş. Bu maddeler oldukça katıdır çocuklar. E, aynı zamanda mineraller e, kayaçların içinde bir veya birden fazla olabilir. Yani tek çeşit olmak zorunda değil. Birden fazla da olabilirler. E, mineraller aynı zamanda kayaçların çocuklar renklerini almasında e, direkt olarak e, etkili olan maddelerdir. Aşağıya bir tane görsel koydum. İşte bunların hepsi birer e, kayaç ve hepsinin yapısında da farklı mineraller olduğu için rengarenk gözüküyorlar gördüğünüz gibi. E, maddelerin yapısındaki mineraller farklıdır e, demiştik hatırlıyorsanız. Mesela bu yakından tanıdığınız tebeşir, eskiden hemen hemen bütün okullar e, tebeşirle tahta kullanılırdı. E, şu anda akıllı tahtalarımız var, orada ders işliyoruz ancak e, eskiden kara tahta dediğimiz veya koyu yeşil renkte doluyordu. Tahtalarda ders işleniyordu ve biz bu tahtalara tebeşirle yazıyorduk. Tebeşirin içindeki çocuklar e, mineralin ismi alçı taşıdır. E, karşımıza çıkacak olanlar e, ders kitabınızda da bunlar geçiyor. O yüzden bu örnekleri aldım. Aynada silis ve gümüş mineralleri vardır çocuklar. Saatte kuvars dediğimiz oldukça yaygın olan bir mineral kullanılır ama dijital saatlerde kullanılıyor bu. E, kurşun kalem, yine yakından tanıdığınız kurşun kalemin içinde çocuklar grafit dediğimiz e, bir mineral vardır. Bu mineral çocuklar e, taş kömüründen daha kaliteli bir e, karbon çeşidi. Elmasla taş kömürü arasındaki bir form olarak düşünebiliriz. E, yani taş kömüründen daha değerli bir e, maden kendisi. E, özellikle kaygan zeminler üzerinde iz bırakabilme etkisi olduğu için kalem uçlarında kullanılıyor. Hepimizin zaten bir şekilde e, karşılaştığımız bir mineral çeşidi çocuklar.
Bunun haricinde ampulün içinde tungsten dediğimiz bir mineral var. Bu tungsten çocuklar şuradaki, bakın işaretliyorum, aydınlanmayı sağlayan oradaki telin yapısında bulunan mineral. Peki neden tungsten kullanılıyor? Şimdi e, ampulün icadı sırasında farklı mineraller de kullanılmış. Örneğin işte demir gibi. E, ancak bunlar yüksek sıcaklığa dayanamadığı için işte bir süre sonra eriyip düşmüşler. Ancak tungsten keşfedildikten sonra, bu arada tungsten İsveçli bilim adamları tarafından e, icat edildiği, şey bulunduğu, keşfedildiği için e, ismi tungsten. Çünkü e, o dilde tung ağır, sert, sten ise e, taş anlamına geliyor. Yani aslında bu ağır taş anlamında kullanılan bir kelime. Tungsten demişler o yüzden İsveçliler. Ve biz de bu şekilde kullanıyoruz, kullanıyoruz. Tabi buna e, bu arada tungstenin diğer ismi de çocuklar wolfram'dır. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. E, tungstenin şöyle bir özelliği var. Çok yüksek sıcaklıklara kadar çocuklar e, eriyip e, düşmüyor. Yani sıvılaşmıyor. Erime sıcaklığı çok çok yüksek. Bundan dolayı da değerli bir madendir ve e, ampulün e, en önemli mineralidir. Çünkü tungsten olmadan bizim e, ampulü kullanma ihtimalimiz çok zayıf. Çünkü tungstenin yerine kullanabileceğimiz tabii ki erime sıcaklığı daha yüksek olan e, maddeler var. Ancak bunlar maliyeti çok çok yüksek olan e, madenler olduğu için e, onları kullanma imkanı olmaz veya kullanırsa ampulün fiyatı çok çok yüksek olur. O yüzden tungsten hayati bir önem taşıyor. Çocuklar bu e, resimde gördüğünüzde en sondaki de talk pudrası ve talk pudrası da içindeki mineral çocuklar talktır. Zaten ismini aldığı mineral. Bunları öğrenelim. Bunlar önemli çocuklar. Ee, mesela işte camın e, yapımı biliyorsunuz saf kumdan e, yapılır. Çünkü saf kumu eriterek cam elde edilir. E, ta, saf kumun da yine silika dediğimiz bir cevherden, e, mineralden meydana geldiğini ve bu mineralden de camın yapıldığını unutmayalım. Yüksek sıcaklıklarda e, bu saf kum yani silika eritiliyor. Eritildikten sonra istenilen şekil veriliyor. Hatta belki görmüşsünüzdür, süs eşyalarında da var bu camlar. Yani bir sürü e, camdan süs eşyası yapılıyor. İşte kuğu şeklinde yapılıyor, vazo şeklinde yapılıyor. Bunların hepsi erimiş kumdan yapılan e, maddelerdir, cisimlerdir çocuklar. Şimdi konumuzun e, diğer bir başlığı da maden. Ekonomik değeri yüksek olan taş ve minerallere maden diyoruz. İşlenen madenler pek çok alanda değerlendirilir çocuklar. Şimdi maden terimi de önemli. İlki neydi? Mineraldi, değil mi? İkincisi de, ikinci önemli terimimiz de neymiş? Maden. Çocuklar maden e, ekonomik değeri vardır dedik. Günümüz dünyasında ülkelerin ekonomisin, ekonomilerinde oldukça önemli bir yapı taşıdır madenler. Çünkü e, yüksek kaynaklı maden rezervlerine sahip olan ülkeler e, günümüzde daha ekonomik anlamda daha kalkınmış ülkeler oluyor. Bizim ülkemizde e, kendi kendine yetebilen, maden konusunda kendi kendine yetebilen ülkeler, ülkeler arasındadır. Yani orta seviyede e, maden zenginliği olan bir ülkeyiz. E, ben buraya birkaç tane madenin görselini, cevherinin görselini koydum. Altın gibi, bakır gibi, krom, e, demir ve bununla beraber alüminyum gibi madenlerin cevherlerinden örnekler koydum çocuklar. Bunları inceleyebilirsiniz. E, günümüzde madenleri kullandığımız farklı yerler var. İşte az önce görmüş olduğunuz örneğin bakır madenini nerelerde kullanıyoruz diye düşünürsek eğer, bakırın en çok kullanıldığı alan çocuklar eskiden e, kapkacak yapımında çok kullanılırmış. Ancak günümüzde daha çok elektriğin iletmesi, iletilmesi konusunda, iletkenliği konusunda e, kullanılır. Evimizdeki elektrik tesisatlarının içinde o renkli e, plastiklerin içinde hep bakır tel vardır. Dışarıda da e, yine elektrik hatları bakır telle çekilir. Çünkü bakır elektriği iyi ileten bir e, madendir çocuklar. Ha, elektriği daha iyi ileten madenler de vardır. Altın mesela çok çok iyi, mükemmel derecesine yakın bir iletkendir. Ancak e, maliyeti çok yüksek olduğu için kullanılamaz. Yani çünkü altını kullanırsak elektrik hatları üzerinde çok ciddi bir maddi külfetin altına girer ülkemiz. E, hatta o kadar altını bulabileceğini bile e, zannetmiyorum. Dünya rezervlerinin yeteceğini dahi e, düşünmüyorum. Ondan dolayı da e, ekonomik anlamda daha zorlamayacak olan ve iletkenliği yüksek olan bakırı kullanıyoruz. Mesela bunun gibi linyit e, görseli var şu anda. Yani linyitin nerede kullanıldığı ile alakalı. Linyit genellikle çocuklar termik santrallerde ve e, elektrik üretmek için kullanılır. Peki linyit neden evde yakılmaz da termik santrallerde kullanılır? Çünkü linyitin ısı değeri düşüktür çocuklar. Yeterli ısıtma miktarı yoktur. Kalitesiz bir yakıttır. O yüzden evlerde kullanılmaz. Ee, daha çok termik santrallerde kullanılır. Termik santrallerde yakılır ve bu ısı enerjisi, ortaya çıkan ısı enerjisi elektriğe çevrilir. Böylelikle termik santrallerde elektrik üretilir. Fakat bu oldukça çevreye zarar veren bir yöntemdir. Bunu da belirtmemiz gerekir. Etrafı, havayı, çevresini e, oldukça kirletir. Ondan dolayı çevreci bir e, elektrik üretim metodu değildir çocuklar. Evlerimizde taş kömürü dediğimiz madeni kullanırız, kullanırız e, ısınmak amacıyla. Çünkü linyite göre ısı değeri daha yüksek, daha kaliteli bir e, yakıttır. Tabii taş kömürünü aynı zamanda elektrik üretiminde de kullanıyoruz. Hatta e, elektrik üretmede linyitten daha e, yüksek kilowatt saatlerde elektrik üretme kapasitesine sahip. Çünkü daha kaliteli bir yakıt, çünkü ısı değeri daha yüksek. Bunun dışında diğer madenlere de göz atalım. Başka önemli bir maden çocuklar, e, bor madeni. E, ülkemizde rezervleri oldukça fazla. E, hatta dünyada bulunan en yüksek bor madeni e, ülkemizdedir. En büyük oran ülkemizdedir. E, ileride önemli bir maden olacağı düşünülmektedir. E, çünkü uzay teknolojisinde, tıpta, askeri sanayide, bilgisayar teknolojisinde, inşaat alanında pek çok alanda kullanılan bir maden ve ülkemizde şu anda çok fazla e, çıkartılmıyor. Aslında çıkartılıyor fakat çok fazla çıkartılmıyor çünkü kullanılan alanların genişletilmesi gerekiyor. Ne kadar çok alanda kullanabilirsek boru e, o kadar e, faydalı olur ve o kadar ekonomik gelir elde ederiz. Ülkemizde bu konuda yavaş yavaş çalışmalar başladı zaten. E, İnşallah zamanla artacağını göreceğiz. Resimdeki görselde de e, yanlış hatırlamıyorsam Kütahya'da bulunan, Kütahya ya da Eskişehir'de bulunan bir e, bor madeninden çekilmiş bir resim var çocuklar. Bunun dışında çocuklar e, gümüş madenimiz var. Gümüş madeni e, pek çok yine alanda kullanılan bir maden, değerli bir madendir. E, kaliteli, güzel e, işte kaşık, çatal, bıçak takımları gümüşten yapılır. Oldukça pahalıdır bu arada onlar. E, süs eşyaları, e, onun haricinde e, hediyelik eşyalar, onun haricinde geçmişteki dönemlerde para olarak kullanılan, e, bundan önceki yüzyıllarda, asırlarda metal para olarak kullanılan bir madendir. Eskiden altın paralar da varmış. E, bunun yanında birazcık daha değersiz olanlar da gümüş de basılırmış çocuklar. Çünkü altın oldukça değerli olduğu için.
E, gümüş de böyle yine kullanım alanı geniş olan e, pahalı bir maden olarak isimlendirebiliriz çocuklar. Çocuklar sonuç olarak e, madenler teknoloji ürünlerinde, sanayi dallarında pek çok araç gerecin yapımında kullanılıyor. Bu yüzden ülkelerin en önemli ekonomik kaynakları arasındadır. Bunu zaten konunun başında ben söylemiştim. Özellikle günümüzde hayati önem taşımaktadır. Teknoloji geliştikçe çocuklar e, madenlere olan ihtiyacımız da gittikçe artıyor birbirine paralel olarak. E, ne kadar çok teknolojik ürün üretiyorsanız o kadar çok madene ihtiyaç duyuyorsunuz ve daha değişik, daha farklı maden rezervleri bulmak için bazı ülkeler artık günümüzde uzaydaki diğer gezegenleri, meteor taşlarını incelemeye başladılar. Acaba işimize yarayacak daha değerli bir maden var mı diye. Yani önümüzdeki yüzyılda uzay madenciliği dahi çok gelişecek bir sektör olarak e, düşünülüyor. Sizler de bu konuda e, büyüdüğünüz zaman özellikle üniversite ve sonrasında e, ülkemiz adına bu konuda neler yapabilirsiniz, neler yapabiliriz? Bunun telaşını, kaygısını gütmeniz gerekiyor. Bizim çünkü bu uzay madenciliği konusunda hiçbir ülkeden geri kalmamamız gerekiyor çocuklar. Ve son olarak özetleyecek olursak diye yazmışım. Çeşitli renk şekillerde ve katı şekilde olan mineraller kayaçları meydana getirirler. Kayaçların ekonomik değeri olanlara ise maden denir demişim ve burada işimize yarayacak olan terimleri özetlemişim çocuklar. Şimdi de fosillerle ilgili bilgi edinelim. Çocuklar, fosiller milyonlarca yıl öncesinden kalan taşlaşmış hayvan, bitki kalıntılarıdır. Bunlara biz fosil diyoruz. Yani e, sadece hayvan kalıntısı ve yani kemik parçalarından ibaret olduğunu düşünmeyelim fosillerin. Bitki kalıntısı da olabilir. E, fosiller üst üste katman oluşturan kayaçların arasında oluşur. Bu katmanlar genellikle deniz, göl ve bataklık diplerinde olur. Peki neden deniz, göl ve bataklık diplerinde olur çocuklar? Bunu da birazdan e, özet cümlelerle yine izah edeceğim çocuklar. E, kısa bir fikir edinecek olursak şayet, işte kemiklerin zaten bir e, örneğin hayvan öldüğü zaman dışındaki o yumuşak doku e, diğer hayvanlar tarafından yeniliyor veya zamanla çürüyor. Geriye kalan o iskelet e, yapısı, iskelet sistemi de başka bir tortul tarafından veya işte başka bir e, katman tarafından üstü kapatılıyor ve arada sıkıştığı zaman da üstüne birkaç katman biriktiği zaman arada sıkışarak zaten fosili meydana getiriyor.
İşte bunu burada özetlemişim. Ölen bir canlının yumuşak dokuları yok olduktan sonra kalan kemik, diş, iskelet gibi sert kısımları tortularla kaplanır ve çürümeleri engellenir. Zamanla üzerindeki katman sayısı artar ve günümüze kadar gelir. Daha sonra da doğal yollardan açığa çıkar. Demek ki neymiş çocuklar? Mesela şu görseldeki e, bir dinozor zannediyorum. Dinozor iskeletine bak, fosiline baktığımızda dış taraftaki o işte e, yumuşak doku, yani et olan doku yok oluyor. E, sonrasında işte kemik, diş, iskelet gibi sert kısımlarının üzeri katmanlarla kaplanıyor. E, ve burada da çürümeleri engelleniyor çocuklar. Sonra üzerindeki katman sayısı gittikçe arttıkça da zaten çok çok uzun yıllar, hatta yüz binlerce yıl veya milyonlarca yıl kadar e, gizlenmiş, korunmuş oluyor. Günümüze kadar geliyor. Günümüzde de işte doğal yollardan açığa çıkıyor. Doğal yoldan kastı ise çocuklar rüzgar yoluyla olabilir, işte veya herhangi bir aşınma yoluyla olabilir veya işte üzerinden e, ırmak geçer, toprak aşınır, o şekilde oluyor. Yani doğal yollardan bir şekilde açığa çıkıyor çocuklar ve biz de e, onları inceleme şansına sahip oluyoruz. Dinozorları zaten bu şekilde bilgi sahibi olduk, e, fosiller aracılığıyla. Çocuklar, bu ünitemizin ikinci videosu idi. E, üçüncü videosu ve son videosunda da dünyamızın ve güneşin hareketleriyle ilgili bir video olacak. Ondan sonra ünitemizi bitireceğiz ve bol bol nasip olursa test sorusu çözeceğiz. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın diyorum çocuklar.